Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte karbonat ve sirke deneyi yapacağız. Bunun için böyle şeffaf bir borcamım var. Ve e, daha önce de bu şekilde yumurta kaplarını biriktirdiğimi söylemiştim. Yumurta kabuklarını biriktiriyorum arkadaşlar. Şimdi onlarla birlikte bir şeyler yapacağım. Bu şekilde. Her gün yumurta yediğimde bunları saklıyorum. Ve daha sonra etkinliklerde kullanıyorum. Mutlaka sizler de saklayın ve etkinliklerde kullanın çocuklar. Şimdi bunların içlerine öncelikle burada karbonatım var. Şöyle göstereyim. Karbonatı tabağa döktüm. Sirkem var. Ve renkli gıda boyalarım var. Onları kullanarak yapacağım. Öncelikle içlerine karbonatımı, karbonatımı eklemeden önce bunları borcama yapıştırmak istiyorum. Yumurtaları. Dik durmaları daha iyi olacaktır. Bakalım olacak mı? Evet, oldu. Ben de şu an burada deniyorum sizinle birlikte çocuklar. Evet, galiba oluyor. Bakalım neler olacak birazdan. Önünü kapatmayalım. Böyle hepsinin önünü açalım. Evet, devam ediyorum. Evet. <laughs> Ben hepsini sabitledim çocuklar. Şimdi içlerine ne döküyoruz? Karbonat döküyoruz. Birer kaşık bence yeterli. Şunların içine biraz zor dökülebilir. Onun için şöyle küçük hunilerim var. Evet. Böyle. Bunlara kolay dökülüyor. Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum. Evet, şimdi şuna geldi sıra. Ve sıra bunda. Galiba hepsine koydum. Şuna biraz daha ekleyelim. Ve şuna da. Ve şimdi üzerlerine gıda boyasını ekliyorum. Çok fazla değil ama. Evet, geliyor. Şuna biraz kırmızı koyalım. Bu sadece kırmızı olsun. Diğerine kırmızı ve sarı koyalım.
Sarı geliyor. Ve diğerine yeşil ekliyorum. Çok fazla rengim yok bu gıda boyasında şu anda elimde. Ama e, parmak boyasıyla da yapabiliriz. Şimdi bunun içine kırmızı ve sarı koyduk. Bunun içine sadece kırmızı, bunun içine sadece yeşil koyduk. Şimdi parmak boyası koyalım bakalım biraz da içine. Evet, parmak boyalarım geldi. Biraz mavi var mıdır acaba? Evet. Biraz maviyi damlatalım içine. Mavinin içine. Şuraya da koyalım biraz mavi. Evet. Bakalım birazdan neler olacak. Ben de çok merak ediyorum çocuklar. Ve biraz akarken zor oluyor. Evet, bütün hepsine boyalarımı koydum. Şimdi yavaş yavaş ne yapıyorum? Sirkemi ekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şu huni yardımıyla yine. Bakalım neler olacak. Oh! Evet arkadaşlar. Karbonat ve sirkeyi buluşturduğumda köpürmeye başladı. Evet. Bunu sürekli deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, aynı şekilde patlama, patlamalar da oluyor. Sanki bir yanardağ gibi. Evde de mutlaka deneyebilirsiniz. Çok eğlenceli. Bu şekilde karbonatı asitle buluşturduğumda bakın patlamalar devam ediyor. Evet, bardağım da bitti. Tekrar dolduralım. Çünkü ben bu etkinliği gerçekten çok seviyorum. Bakalım devam edecek mi? Oh, wow. Wow. Sizler de mutlaka evinizde deneyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.